Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bingöl Solhan için detaylı hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bunun için meteorolojinin internet sitesini açıp tahminler bölümünden Bingöl Solhan'ı seçiyoruz. Ve Solhan için rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi bazı coğrafi bilgilere erişimi sağlıyoruz. Ardından anlık hava durumu bilgisi karşımızda. Bulunduğumuz gün ve saatin sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç cinsinden bazı değerlerini takip edebiliyoruz. Ardından Solhan için beş günlük hava tahmin programı yer alıyor. Tahmin edilen ve geçmişte gerçekleşen olmak üzere iki farklı tablomuz var. Tahmin edilen kısımda hadise, sıcaklık, nem, rüzgar yer alırken geçmişte gerçekleşen kısımda uç sıcaklık ve ortalama sıcaklık yer alıyor. Bu tablo her gün güncellenmektedir. Meteoroloji internet sitesinden güncel haline ulaşım sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.